Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir Slime Rancher öğretim videosuyla birlik-, birlikteyiz. Ee, şimdi ilk başta New Game'e basarak kendimize harita oluşturmalıyız. Ben bu haritanın adını, e, YouTube koymak istiyorum. Evet arkadaşlar, haritamın adını koydum. Buradaki seçeneklerden herhangi birini seçin. Ben Adventure seçeceğim. Burada da kendimizin profil fotoğrafını seçiyoruz. Burada, e, oyunun içindeki slime'lardan var. Ben mesela neyi seçsem? Hmm. Altın slime falan var. Ama ben puddle slime'ı, yani şu su slime'ı seçmek istiyorum. Confirm'e basıyorum. Ve oyunumuz yükleniyor. Biraz uzun sürebilir arkadaşlar. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar, oyunumuz başlıyor. Şimdi oyunumuza girdik. Burası bizim evimiz. Ee, bu eve girmek için böyle önüne gelip, e, bilgisayarlarda E tuşuna basmalıyız. Burada maillerimiz var. Oyunda bize gelen. Burada böyle alınacak bazı eşyalar var. Burada böyle şey, buna bakarsınız siz girince. Ve bu da uyumak için sleep until morning'e basıyoruz. Ve oyunumuza bu, şuradan bu tuşa basarak dönüyoruz. Sağ tarafta gösteriyor, e, şeyleri. Mesela bu bir slime arkadaşlar. E, sağ tık, eğer bilgisayardan oynuyorsanız sağ tıka basarak, e, bunları böyle emebiliyorsunuz ve böyle yaparak atabiliyorsunuz. Aa, sıkıştı buraya. Heh. Evet arkadaşlar, böyle pembe slime'ları topluyoruz. Bu pembe slime'lar aç. Ve pembe slime'lar yediklerin, e, onlar havuç falan yediklerinde, yiyeceklerini yediklerinde bu plort çıkıyor içinden. Pembe slime'ları koyacağımız yer, bakın arkadaşlar şu havuç bu arada. Koyacağımız yer burası. Pembe slime'larımızı buraya atıyoruz.
Mesela arkadaşlar tavuk var. Pembe slime'lar tavuk da yiyebiliyor. Tavukları alalım. üç tane tavuğumuz olsun. Mesela pembe slime'ları beslemek için onların üstüne doğru sol tıka basarak e, havucu atıyoruz. Tam denk gelmedi. Atıyorum. Ve yedikten sonra plort çıkarttı arkadaşlar. Bakın. Onu alıp plortları satmak için şuraya gidiyoruz. Buradan çıkalım. Bu satış yerine gidiyoruz. Ee, yine fırlatma düğmesine basarak plortlarımızı buraya fırlatıyoruz. Ve gördüğünüz gibi e, şu tarafta sol alt tarafta para yükseldi. Şimdi bunlarla birazdan bir şey alacağız. Ee, şimdi gidiyoruz şu taraftan. Bu e, çiftlik gibi bir yerin yanından böyle bu tarafta bir kapı gibi bir şey var. Kapı değil aslında. Burada bir sürü e, pembe slime var arkadaşlar. Buradan pembe slime'lar çıkıyor. Havuçlarımızı toplayalım. Pembe slime'lar havuçları toplamayınca buradan alıp yiyor. Burada da var. Şimdi yeni bir şey keşfedeceğiz arkadaşlar. Plort verdi bu arada, alalım. Bakın böyle çıkıyorlar buradan. Aa hayır, tavuğu yememeliler. Yeme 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 sakın. Hayır, yedi. Plort'u alıyoruz. Şuradaki sarı olanlar civcivler. Onlar da büyüyünce tavuk oluyor. Gerçek hayattaki gibi. Buradaki meyveler ne diye sorarsanız nara benziyor ve adı Pogo Fruit. Şu pink slime'ı atayım bir. Onları böyle ağaçtan topluyoruz ya da yere düşerse ağaçtan öyle de toplayabiliriz. Bu da yine pembe slime'ları veya öbür slime'ları beslemek için kullanılıyor. Daha seviyemiz düşük olduğu için eşya alma kapasitemiz yirmi. Mesela daha çok havuç alamıyorum ben şu an. Şurada Pogo Fruit'ler var arkadaşlar. Onları da alayım. Evet, aldım. Plort veren var mı? Yok. Hah, burada da Pogo Fruit'ler var. Bunları da alabiliriz. Şimdi gidelim. Böyle ilerleyelim. Burada da yine pembe slime'ların olduğu yere tekrar geliyoruz.
Şimdi biraz keşfe çıkalım. Gidiliyor mu buralara? Evet, gidiliyor. Bakıyorum, bakıyorum. Şuradan yine Poco Fruit'lerimizi alalım. Evet arkadaşlar, yeni bir slime keşfettik. Buraya hemen bunları satıp gel, gelmeliyiz. Bunlar tabi slime arkadaşlar. Pembelerin plortlarını yediklerinde e, pembe kediler oluyor bunlar. Pembe kedi slime'lar oluyor. Bakın arkadaşlar, şu an çekemem çünkü e, kapasitem dolu. Hemen plortları satıp beslemeliyim pink slime'larımı. Sonra da sol tarafa doğru gideceğiz. Oyunda bir sürü şey var arkadaşlar. Mesela bu neymiş? Buna daha seviyemiz yetmiyor galiba. Bakalım. Arkadaşlar kaçıyorlar galiba slime'larım. Öyle mi dendi? Slimes are K two. Hmm, çok anlayamadım ne demek istiyor burada. Carrot'ları bunlara atıyoruz. Yemeliler. Yesinler, doysunlar. Şimdilik dört tane aldım çünkü çok fazla alınca bir sürü slime bazen kaçıp birleşebiliyor ve o zaman da tar adı verilen bir slime canavarı çıkıyor. O slime canavarı böyle slime'ları yiyor ve bütün köyünüzü mahvediyor. Şuradan tavuğumuzu alalım yine. Plortlarımızı alıyoruz. Mesela şu an kapasitem dolu olduğu için pembe slime'ları hiçbir şekilde alamıyorum arkadaşlar. Bakalım. Deneyelim. Bakın şuraya geri gittim. Neyse, hemen satışımızı yapalım. Tarları yenmek için e, ya böyle şey yapmak lazım. Gidip para biriktirip mağazadan su, şurada beş yazan bir tane şey alıp onlara su sıçratmamız lazım. Su fıskiyesi gibi bir yer var. Oradan su alıp ya da böyle tarı böyle çekip böyle hiç bırakmadan gidip denize böyle böyle hiç bırakmadan böyle gidip denize pat diye atabilirsiniz. Ama o sırada sizi ısırır. Evet arkadaşlar, şimdi pembe slime'lardan biraz daha alalım diyecektim ama şimdi böyle bir yer daha yapacağız ve Bu şekilde başka tabi slime'larımızı, yani kedi şeklinde olan slime'larımızı koyabileceğiz. Bakalım. Buraya bastıktan sonra burada böyle duvarlar çıkıyor. Garden çıkıyor. Bunu da yapacağız bu videomuzda. Ee, tavuklar için çiftlik falan çıkıyor. Böyle ondan sonra çok ileri bölümlerde böyle fire slime var. Bir haritada. Lav yağmuru sonucunda çıkan. Onun için bu da. Bu da puddle slime'larımız için, yani yüzümüzü yaptığımız slime'lar için profil fotoğrafımız olan slime bu. Su. Su oradan da çekebiliyoruz. Sadece suya koyunca oluyor bunlar. Şimdi buradan iki yüz elliye burayı alıyoruz. Şimdi tabii slime'larımızı almaya gidiyoruz. Bu taraftan yine. Ama ilk önce öbür tarafa bakalım, sonra dönüşte öyle yaparız. Hmm. Evet arkadaşlar, biz demin buradan gitmiştik. Ay tabii slime'lar buraya kadar gelmiş. Bu tarafta ne var? Bakıyoruz şimdi hemen. Yine Pogo Fruit'ler var. dört tane var mı? Var. Alalım. Kapasitesi doldu Pogo Fruit'lerin. Onları... Ay! Arkadaşlar yüzüme girdi. Evet. Devam ediyoruz. Havuçlarımızı da yine alalım. Burada plortlar var. Ben bunları bir ara alırım. Burada da böyle aynı şeyler var. Tabi slime'larımızı toplayalım. Tabi slime'ları sevdiğim için daha fazla alacağım. Ve çok fazla karıştırmayacağım. Pembe slime'larla ya da öbür slime'larla. İlerleyen seviyelerde karıştıracağım büyük ihtimalle. Doğru yerde miyim ben? Aa, bakın arkadaşlar. Burada tabi slime'lar e, pink plortları yemiş ve hemen başka pink plort yenmeden almalıyım o küçük slime'ı. Böyle büyük ve pembe bir hal almış. Böyle bunu da alalım. Evet arkadaşlar, şimdi bu kutuyu birazdan kıracağız. Yani hemen kırmak. Ay arkadaşlar arkadaşlar yanacağız yanacağız yandık. Burada deniz olduğunu unutmuşum arkadaşlar. Denize düşünce yanıyorsunuz ve bütün eşyalarınız gidiyor. Ve benim bütün eşyalarım gitti. Hemen uyumalıyım arkadaşlar. Yani sabah ama yine de uyuyacağım. Çok üzüldüm ya. Evet yine çıktık. Her şeye baştan başlıyoruz neredeyse. Ben hızlı bir şekilde gidiyorum. Hava yeni aydınlanıyor. Bakın kuzey ışıkları var. İlk önce şuradan hemen havuçlarımızı alıyoruz. Ben aldığımdan dolayı daha büyümeyen Pogo Fruit'ler de orada.
Yedin mi sen yoksa? Evet arkadaşlar, Poco Fruit'leri birazdan alırız. Hemen tabi slime almalıyım. Şunları da yenmeden alayım. Hayır, tavuk yediler, yediler, yediler. Yemeseydiniz keşke. Benim tavuklarım da gitti değil mi? Evet. Hala bir şeyler yeme sesi geliyor da. Arkadaşlar burası nere? Hmm. Bakın arkadaşlar, dediğim su kısmı şurası. Evet arkadaşlar bakın. Rock slime bulduk. Kaya slime bunlar. Böyle şöyle çıkalım şuraya. Bunları böyle toplayalım. Arkadaşlar bunların dikeni battığında siz, size canınız gidiyor. O yüzden dikenin batmaması lazım size. Hayır Lord değil, Lord değil. Sen gelmelisin. Sen gel. Şunu atalım. Ay arkadaşlar Plort yedi ve dönüştü. Pink slime almak istemiyorum şimdi değil. Allah Allah. Mağarada delirmiş e, olan... Aa, mağara burası değil miydi? Arkadaşlar bakın buraya gelmek istiyordum. İki saattir burayı arıyordum aslında. E'ye basıyoruz ve açıyoruz. Artık kaya slime'larımız... Ah kayboldu. Havucum kayboldu. Bakayım. Buraya atınca kayıp mı oluyor? Yok. Kaya slime'larımız artık kaya renginde. Tabi slime'a da çok benzer bir renk. T. Arkadaşlar yine ölmek istemiyorum. Burası nereydi? Arkadaşlar kayboldum. Bakın bunu da böyle tutarak götürebiliyorsunuz arkadaşlar. Ama ben bunu istemiyorum. Atacağım. Gitti. Buradan su alınıyor ama ben şu an alamıyorum arkadaşlar. Yani Pink Plort'u atsam da alamıyorum. Evet. Devam edelim. Şimdi evimize gidelim. Harita neyden açılıyordu acaba? Kafam karıştı. Şu an çok kötü kafam karıştı. Tabii Plort buldum arkadaşlar ama almayacağım. Bakın canım gitti o kaya slime'a çarpıp arkadaşlar. Evime slime'larımı koyup besledikten sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar.
Ha arkadaşlar gitmeden önce eve delirmiş slime'ları göstereceğim size. İnşallah ölmem diyorum ve gidiyorum. Tehlikeli bir bölge bura. Ay arkadaşlar ben korkuyorum buradan. Vazgeçtim. Havuçları falan kaybetmek istemiyorum. Yetişmemiş olabilirler çünkü tekrar. Hmm. Evimizin yolundayız. Evimize gidiyoruz. Birazcık pembe slime toplayacağım. Çok fazla toplamayacağım söylediğim gibi. Neden söyledim. beş tane topladım yeter bence. Öbürlerinden on tane topladım ama. Bundan da bir... Bakın Poco Fruit'ler dökülmüş. Havuçlarımız. Hemen yemeğe geldi pembe slime ve havuçları pembe slime'dan kurtardık. Evet. Tabii slime'larımızı buraya atıyoruz. Mükemmel. Aa, neredesin sen? Ee, yakında azaltacağım bunları. Ben. Çünkü çok gelmemelerini istiyorum. Çok gelirlerse dediğim gibi ter oluşuyor. Böyle besliyorum bunları. Hayır çıkacaklar dedim arkadaşlar size. Çıkacaklar dedim. Beslediğimi görünce çıktı bak. Siz de acıkmayın. Hadi hadi yiyin siz de. Bunlar havuç yiyor mu ki? Arkadaşlar azaltıyorum ben buradaki slime'ları. Hemen azaltmazsam bu iş böyle olmaz. Havuçları da alayım böyle hepsini böyle buradan almayayım ama. Evet. Hayır ya çıkma şuradan. Bunlar herhalde Poco Fruit seviyor. Havucu yememelerini bakarak bunu söyleyebiliyorum. Hemen pembelerin plortlarını almalıyım ve satıp e, para kazanmalıyım. Ve böylece rock slime'larımızı koyabilecek bir yerimiz olacak.
Video biraz uzun sürdü arkadaşlar. Bunun için özür dilerim. Öğretim videosu olunca böyle oluyor. Neyse, hemen şunları satıp şey yapacağım. Videoyu bitireceğim. Evet arkadaşlar, ee, abone olmak veya like atmak ücretsiz. Ee, bunları yaparsanız çok sevinirim. Kanalımdaki videolardan haberdar olmak isterseniz de bildirimleri açabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Hemen rock slime'larımı koyuyorum ve videoyu bitiriyorum. Hayır, buraya nasıl geldim? Bunlar havuç seviyordur diye düşünüp bunları atıyorum. Evet arkadaşlar, seviyorlar. Onları, bunları halledeceğim, zıplamalarını. Aa, çıktı mı? Ne olur flörtleri yemeyin ya çıkıp. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.